Merhaba arkadaşlar. Bu hafta kurumumuzda yapılan Türkiye Geneli paraf yayınlarının TYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. sorumuz bir çizdirmeli bir soru. Sözel kısımları verilmiş. Şekli çizip ve alanı bulalım. Bir yamuk çizelim arkadaşlar. ABCD yamuğu diyor. ABD CD'ye paralel olacakmış. A, B, C, D. Sonra E eleman BC alalım. Şöyle BE de EC'ye eşit veriliyor. Sonra A, E'yi DE'yi birleştirelim. Bunu 6 demiş DE'ye. AE'ye de 8 demiş. Aradaki açının da 45 derece olduğu söyleniyor. Bu kuralı hatırlarsanız yamukta eğer orta noktaya bir üçgen geliyorsa şuradaki alanla buradaki alanın toplamı ortadaki alana eşittir. O zaman biz ADE'nin alanını bulursak iki katı yamuğun alanı verecektir. Bir de bilinen açının karşısına dik çekerdik. 45, 90, 45. Hipotenüs 8 ise dik kenarlar nedir? 4 kök 2, 4 kök 2'dir. Taban kaç? Diğer 4 kök 2 yazmıyorum. Şimdi üçgenin alanı 4 kök 2 çarpı 6 bölü 2. 12 kök 2. Şu üçgenin alanı. Bunun iki katı nedir? Yamuğun alanı 24 kök 2. A şıkkı. 32. soru. Şekilde birim kareli bir zeminde verilen A noktasında bulunan deniz önce aşağıda soldaki pusuladaki gibi alfa derecelik açıyla 13 birimlik yol alacak. Yani bakın şimdi şeye, şu pusulaya kuzeyle alfa derecelik açı yapacak şekilde şöyle yol gidelim. Şurası B noktası olsun. Kuzeyimiz de şu olsun. Alfa derece. Sonra o B noktasından sağdaki pusuladaki gibi güneyle beta derecelik açı yapacak şekilde şurası güney olsun.
Şöyle bir yere gelelim. C olsun. Şu açımız nedir? Beta. Ve AC uzunluğu isteniyor. Şurası 13 arkadaşlar. Şurası da 10 pardon. Şurası 10. Şunu silelim. Şimdi aradığımız yer burası olacak. Tanjantları veriliyor. AC uzunluğu isteniyor. Şimdi alfanın tanjantı kaç veriliyor? 5 bölü 12. O zaman şurayı yukarı doğru uzatıyor. Şuradan da şöyle dik çekiyor. Şurası şimdi hipotenüsü görüyor musun? Alfanın içinde olduğu dik üçgen. Hipotenüsü 13 ise demek ki burası 5'tir. Şu uzunlukta nedir? 12'dir. Ve beta'nın tanjantını ne vermiş? 4 bölü 3. Onun karşısında da şöyle dik çekiyorum. Şöyle şu açı çünkü beta. 8 bölü 6. Şimdi şu C noktasından A noktasından şöyle paralel çeksem. Dik üçgen oluştursam. Şurası 5 aşağı iner. Şu uzunluk. Şuraya 3 kalır. Çünkü burası 8. Şurası 6 ise aşağısı da 6'dır. Çünkü şurası 12. O 6 da karşıya geçer. Şuradaki Pisagor'dan x eşittir. Dik kenarları biri diğerinin iki katıysa hipotenüs küçüğünün kök 5 katı. A şıkkı. 33. soru. Şekil 1'de verilen yere dik ve aynı yükseklikte 3 tane çubuk görüyorsunuz. A, B, C noktaları verilmiş. A noktasının B noktasına olan uzaklığı 2 kök 5'miş.
A noktasının B noktasının uzaklığı 2 kök 5. A noktasının C'ye olan uzaklığı da 10 veriliyor. Şuranın hepsi de 10'muş. Şekil 2'deki kapak açıldığında A noktası etrafında saat yönünün tersine, diğeri de saat yönünde belirli miktar döndürüldüğünde şöyle bir manzara karşımıza çıkıyor. CED doğrusal olup dik olacaklar ve DE isteniyor. Şu zaten var. Şöyle şurayı uzatalım. Şuranın da dik olduğunu söyleyelim. Şurası 2 kök 5 ise burası da nedir? 2 kök 5. Şuranın hepsi kaçtı? 10. Pisagor yaparak DC'yi bulabilirim. 10'un karesi 100, 2 kök 5'in karesi 20, çıkardım 80. Kök 80 kim? 4 kök 5. 4 kök 5. Peki EC kimdir? Yani şu mesafe 10 eksi 2 kök 5 olmaz mı? Burası da şuraya eşittir. Döndürülüyor. 10 eksi 2 kök 5. DC'nin hepsi kaç? 4 kök 5. Kimi çıkaracağım? 10 eksi 2 kök 5'i. Ne yapar burası da? 6 kök 5 eksi 10 yani DE'ye kalmış olur. 6 kök 5 eksi 10 yani B şıkkı. 34. soru bir prizma sorusu. Bir ayrıtı 7 olan bir küpün içerisinden taban köşeleri küpün ayrıtları üzerinde ve yüksekliği 7 birim olan bir kare dik prizma çıkarılıyor. AC 3 veriliyor. Oluşan cismin alanı isteniyor. Şimdi üstten bakarsak arkadaşlar, üstü kare. Şöyle içinden bir kare çıkarılmış. Şurası 3 veriliyor. Şuraya 4 kalacaktır. Çünkü şurası da 7'dir. Küp olduğu için her taraf 7. Şuralar 90 olduğu için yandaki üçgenler eş üçgenlerdir. Alfa, beta, alfa, beta. Böyle alfa, beta dağıtırsanız 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4 ve 5.
Yani şu bölgenin alanı nedir arkadaşlar? 3 çarpı 4 bölü 2'den 6. Şu da 6, şu da 6, şu da 6. Ortası delinmiş. Yani şurası, şu bölge çıkıyor. 25'lik bölge çıkıyor. O zaman 4 kere 6 24. Üst alan. Bunun aynısı altta olduğu için altta da ne var? Çünkü delinmiş. Bir 24'lük şey var, kısım var. Şu bölge 49. 49. Böyle yanlarda 4 tane var arkadaşlar. 49 çarpı 4 ne yapar? 36, 196. 196. Nereler kaldı? İçindeki kare çıktığı için kare prizma, onun yan yüzeyleri kaldı. Şurası kaç zaten? 5. Yükseklik kaç? 7. İçeride şu yüzey 35. 4 tane var. 140. 140'da toplayalım. Onlar da yüzey alanı yapıyor. Toplayalım. 6, 10, 14. 14, 4 daha 18, 384 bulunmuş olur. 35. soru. Şekildeki dik üçgen biçimindeki kağıtta AD kenarortaymış. Yani muhteşem üçlü oluşuyor. AD kenarortaysa şurası, şurası ve şurası birbirine eşit. Katlanıyor arkadaşlar. C, C üssü noktasına geliyor. O zaman burası da çift çizgidir. Şu noktalı açı şuraya geliyor. Şu da açıortay olmaz mı? Şu uzunlukta nereye geliyor? Şuraya geliyor. Ve paralellik var arkadaşlar. CD şuraya paralel. ACB açısı, ACB açısı yani alfa açısı isteniyor. Katlanca buraya geliyor. Peki paralel arasında Z açıyı gören var mı? Bu açıyı nereye alabilirim? Şu araya alabilirim. Buraya 2 alfa diyelim. 2 alfa. Şurası da 2 alfa. O zaman burası da 2 alfa olsun. Geri ne kaldı? Köşe 90 olduğu için. 90 eksi 2 alfa. Böl bir tanesini. 45 eksi alfa. Peki şu ikizkenar üçgen değil mi? 45 eksi alfa kime eşit olacak? 2 alfaya. 3 alfa 45 alfa 15. Biz C açısını istiyoruz. Cevap da ne olacaktır? 30.
36. soru. Testin en kolay sorularından bir tanesiydi. Şekildeki ABC üçgenin B ve C düzgün dokuzgenin merkezleri. İkisi de düzgün dokuzgen. X açısı isteniyor. Şimdi bir çokgeni merkezden itibaren köşelere gidecek şekilde bölerseniz eşit açılarla bölmüş olursunuz. Düzgün olduğu için şuradaki açılar nedir? Hep eşittir. 360'ı 9'a bölerseniz neyi bulursunuz? 40'ları bulursunuz. 40, şu açıda 40, şu açıda 40. Yani B açısı ne oldu? 80. Burada dokuzgenin bir kenarını görüyor. O zaman burası kaç olacak? 40 olacak. 40, 80, 120. X'e ne kaldı? 60 derece. 37. soru. Birim kareli bir zeminde şu şekli veriliyor ve AE uzunluğu isteniyor. Birim kare olduğu için bir kenar bir birim alacağız. Şimdi AB'nin CD'ye paralel olduğunu görelim. Paralelse kelebekten aradığımız AE'yi bulabiliriz. Şimdi şu açının tanjantı nedir? Karşı 2. Komşu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 1 bölü 3. Gelin AB'ye bakalım. Şu açının tanjantına bakın. 1 bölü 3. Bu da 2 bölü 6 idi. Yani o da 1 bölü 3. O zaman CD doğrusuyla AB doğrusu birbirine paralel ve kelebek üçgen var. 1, 3 kök 10. Diğeri de 2, 6 2 kök 10. Benzerlik kaça kaç? 1'e 2. K'ya 2K yani. O zaman burası da nedir? X'e 2x. O zaman AD'yi bulalım komple uzunluğunu. Sonra 1'e 2 oranında bölelim. AD'yi şöyle birim kareleri kullanarak ne hale getirelim? Bir dik üçgen haline getirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6, 8, 10. 10 uzunluğunu 1'e 2 nasıl bölersin? 3'e bölersin. 10 bölü 3 olarak bir parçayı bulmuş olursun. Şurası 10 bölü 3. Burası da 20 bölü 3. AE istendiği için 10 bölü 3 cevabımız olacaktır.
38. soruda bir katı cisim sorusu. Kare dik piramit görüyorsunuz. 3 yüzü kırmızıya boyalı, 2 yüzü yeşile boyalı. O zaman kenarlarına, yüzeylere A diyorum. A, A, hepsi A. Tabana da B diyorum. Kırmızı boyalı yüzler, yani 3 yüzün toplamı 195. 2 yüzün toplamı da 165. Piramidin taban kenarı tam sayı olacak. Yüksekliği bulalım. Şu 3 yüzüne, yani 3A'ya 195 desek. Geri kalan 1A ile tabandaki 200, 200'ün toplamını da 165 diyelim. Ve tam sayı çıkması lazım. Tabanın, özellikle taban kare olduğu için bunun tam sayı olması lazım. Alanı da ona göre bulunması lazım. Şimdi A ne çıkıyor buradan? 195'i 3'e bölersek A buradan 65. A 65 ise B ne çıkar? 100. Bakın bir kenar ne çıktı şimdi? 10 çıktı. Başka şeyleri denerseniz bu defa tabanı 30 bulacaksınız. Dolayısıyla karenin alanı 30 ise kenarı kök 30, tam sayı çıkmamış olacak. Peki A yüzeyin alanı. Şöyle bir dik çekiyorum. Ona H diyorum. H çarpı 10 bölü 2. 65 olması için H buradan ne çıkar? 13 çıkar. Şurası 13. Yan yüzeyin yüksekliği. Ama biz piramidin yüksekliğini arıyoruz. O zaman şöyle bir dik çekelim aşağı doğru. Tam ortaya ineriz. Ortadan buraya geliriz. Burası kaç yapar? 5. Şurası 10 çünkü. 5, 13, 12 piramidin yüksekliği. 39. soru. Şekil 1'de ön yüzü sarı, arka yüzü kırmızı renkte olan bir dikdörtgen biçiminde havlu görüyorsunuz. Bu havlu KL çizgisi mavi çizgisi boyunca şekil 2'deki gibi katlanıyor. Arka taraf KL'nin üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Sonra havlu şekil 1'deki konumdayken 180 derece tam tersine çevrilip şekil 3'teki gibi KL boyunca katlanıyor. KL'nin üzerine katlanıyor ve şekil 3 elde ediliyor. Şekil 2'deki kırmızı bölge, kırmızı görünen kısmın alanının şekil 3'teki kırmızı bölgenin alanına 5'e 2 oranı veriliyor. 80 santimetre var BC üstü. Havlunun uzun kenarı isteniyor.
Şuraya 2A diyorum arkadaşlar. O zaman burası da 2A'dır. Şurası da 2A'dır. Çünkü K'nin üzerine katlanıyor. Şimdi ben bunu geri açıyorum arkadaşlar. Burası da 2A'dır. Havlu şu anda ne oldu? 80 artı 4A oldu. Şimdi gelelim şekil 2'ye bakın. Havlunun bir kenarı bu. 2A. Geriye ne kaldı? 2 artı 80. Yani şurada iki tane üst üste var zaten. O zaman bir tanesi ne oldu? 40 artı A. 40 artı A. Şurası 2S. Burası da 5S. 2'ye 5 oranı veriliyor. O zaman diyorum ki 2S'lik havlunun kenarı 2A ise 5S'lik havlunun kenarı da 5A olmalı. Yani 5A 40 artı A'dır. 4A 40'tır. A buradan 10 çıkar. A 10 sa 4A ne yapar? 40. 80 daha ne yapar? 120 havlunun uzun kenarını bulmuş olduk. 40. son sorumuz eski bir üniversite sorusunun benzer sorusu. Bir kare DF ve AE çizgileri boyunca 3 eşit parçaya bölünüyor. EF'nin FA'ya oran isteniyor. Şu bölgelere 2S, 2S, 2S diyorum. Sonra DE'yi birleştiriyorum. Hemen aklıma şu bilgi geliyor. Paralel kenarda da var bu. Şöyle yamukta da yaptık ama başka bir şeydi. Şununla şunun toplamı ortaya eşittir. Burada şuranın herhangi bir yerde ortada olması gerekliliği yoktur. Rastgele bir yerde de olabilir. A ile B'nin toplamı ortaya eşittir. Tüm alan kaç şu anda burada? 2, 4, 6S. Yarısı kaç olacak? 3S. Buraya ne düşüyor? S düşüyor. Burası komple D, C, E, F 2S idi. Burası da S olmuş oldu. Şimdi D, A, E'ye bakınız. D, A, E üçgenine. Şöyle S'ye 2S alanları bölmüş oluyor. Tabanlar ne olacaktır? K'ya 2K. K, 2K. Bizden de EF'nin AF'ye oranı isteniyor.